R N A Değişim Yönetimi iki bin beş yılında kurulan bir şirket ve iki bin beş yılından bugüne kadar nasıl ki insanlar değişiyor, topluluklar değişiyor, şirketler de aynı şekilde değişiyor. R N A da değişti, evrildi, hizmetleri biraz farklılaştı. Bugün değişim yönetimi şemsiyesi altında aslında hizmet veriyor. Ve değişim yönetimi dediğimiz zaman üç konuda kendimizi uzman görüyoruz. Üç konuda ben ve diğer konunun uzmanı olan arkadaşlarım kişi ve kurumlara ulaşıp onlara yardımcı oluyoruz. Bunlardan bir tanesi kurumun dış temsili. Yani kurumun ve o kurumda çalışan bireylerin insanlar tarafından nasıl algılandığı, bu algının nasıl değiştirilebileceği ya da en basit anlamıyla kişilerin iş hayatlarında yapmak istedikleri değişikliklerde bizim onların yanında ne şekilde durabileceğimize bakıyor. Araç olarak koçluğu, danışmanlığı, eğitimi ya da mentorluğu kullanabiliyoruz. İkincisi bizim kültürel değişim olarak adlandırdığımız bir program, bir bölüm. Burada da yurt dışına giden ya da yurt dışından gelen expatriate dediğimiz kişiler ve aileleriyle çalışıyoruz. Onların Türkiye'ye adaptasyonları esnasında destek oluyoruz. Buradan yurt dışına gidenlerle çalışıyoruz. Burada da çok ilginç bir uzman kitlemiz var. Genellikle e, Türkiye'de çok iyi eğitim almış, e, çok iyi üniversitelerden mezun olmuş, meslek sahibi. E, ancak eşlerinin işi dolayısıyla buradaki kariyerlerini bırakıp yurt dışına expat ailesi olarak, expat eşi olarak gitmiş. Döndüklerinde burada tekrar iş hayatına geri dönememiş, eğitimli e, ve gerçekten bu konuda deneyimli e, kadınlardan oluşan bir uzman topluluğumuz var. Bu bizler için çok değerli bir şey. Çünkü e, bir taraftan birikmiş olan bir e, değerin kaybolmasını, üretimden çekilmesini engellemiş oluyoruz. Ve bu kişileri, bu değerli kişileri tekrar iş hayatına kazandırmış oluyoruz. Hem de deneyimi bilgiyle birleştirip hizmet verebiliyoruz. Üçüncüsü de bizim dijital dünyada algı yönetimi dediğimiz şey. Bu da e, yine bizim çok atladığımız, e, özellikle e, iş dünyasında çok atlanan bir konu.
Sosyal medya şirketler için çok fazla kullanılıyor. Kişiler için de aslında kullanılıyor. Yani bugün ben eğitimlere gittiğim zaman Facebook'u olmayanı görmüyorum. LinkedIn'de profili olmayanı bulamıyorum. Herkesin Twitter hesabı var ve herkes sosyal medyada. Herkes oradan bir şeyleri anlatma derdinde, sesini yükseltme derdinde ama atladıkları nokta şu. Orada her sesini yükselttiğinde söylediği şey ya da söyleme tarzı insanların o kişiyle ilgili düşüncelerini etkiliyor. Aslında çok hoşgörülü bir insan olabilirsiniz ama kızgınlıkla oraya yazdığınız herhangi bir şey, bir platformda yazılan bir şeyin altına koyduğunuz yorum, insanların sizin müthiş hoşgörüsüz, müthiş e, köşeli birisi olduğunuzu düşünmelerine sebep olabilir. Ve bu çok yanlış. Çok acı çünkü gerçekte böyle değilsiniz. Dolayısıyla bunun yönetilmesi gerekiyor. Her bir birey için. E, ama daha ziyade e, özellikle kişisel markasına önem veren e, ve kendisini fikir lideri olarak gören kişilerle kurumları temsil eden bireyler tarafında. Çünkü son dönemde biz şunları çok gördük, çok duyduk. Ee, özel hesaplarından paylaşım yaptıkları için işlerini kaybeden üst düzey yöneticileri gördük. Ee, doğru platformlarda doğru tarzı e, kullanmadığı için şirketini zor durumda bırakan çalışanları gördük. E, ve bu nedenle de şirketler çok ciddi tedbirler almak durumunda kaldı. E, çok keskin olmak da yanlış şirket açısından. Doğrusu kişileri, çalışanları e, bu konuda yönetmek, yönlendirmek, eğitmek olmalı. Biz dijital algı yönetiminde kurumlara yönelik böyle bir çalışma yapıyoruz aslında.